Belçika Kralı ikinci Albert tahtını ülkenin milli günü yirmi bir Temmuz'da resmen devrediyor. Bu ayın başında sağlık sorunlarını gerekçe göstererek görevinden ayrılacağını açıklayan Albert, yerine geçecek ismin oğlu Prens Philip olduğunu duyurmuştu. seksen yaşındaki kral halka son kez seslendi.
Aujourd'hui, c'est avec émotion
Bugün sizlere kral olarak son kez sesleniyorum.
que je m'adresse une dernière fois à vous comme roi.
Görevimi bıraktığım şu anda bana gelecekle ilgili dileklerimi soracaksınız.
Vous me demanderez peut-être, au moment où je quitte ma fonction, quels sont mes souhaits pour l'avenir.
Bu soruya cevabım şu olur. Belçika'nın uyum içinde varlığını devam ettirmesini istiyorum.
Que la Belgique garde sa cohésion.
Belçika'nın yedinci kralı olacak elli üç yaşındaki Prens Philip, ekonomi dünyasında tanınan bir isim. Philip yurt dışına giden iş adamı heyetlerine ülkesi adına başkanlık yapmıştı.
Ils forment un excellent couple au service de notre pays
Onlar ülkemizin hizmetindeki harika bir çift. Onlara güvenim tam.
et ils jouissent de toute ma confiance.
Devir teslim töreni öncesi ülke genelinde tüm hazırlıklar tamamlandı. Ağabeyinin ölümünün ardından bin dokuz yüz doksan üçte tahta çıkan Albert, yirmi yıldır bu görevde bulunuyordu.